Bilici olarak bizlere bu olaylarla göstermektedir. İnsanların bu olaylardan ibretler almalarını temin etmektedir. Nuh suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesi. Ve dediler ki, sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele Ved'den, Suva'dan, Yavuz'dan, Ye'uk'tan ve Nesr'den asla vazgeçmeyin. Ya ne kadar da ilah varmış ya. <laughs> Ne kadar da varmış yani. Evet. Allah akıl fikir versin. Ya bunlar birbirlerine harp etmiyor mu? Sen benlik davası yok mu onlarda? İnsanda var da onlarda yok mu? Hiçbir düşünemiyorsunuz. Yeryüzünde bir tek ilahtan başka ilah olmadığını ve yeryüzünün düzeninin bozulmadığını. Evet. Batıl itikatlar peşinde koşanlar, Allah'a ortaklar edinen bu insanlar, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın nasihatleri karşısında birbirlerine karşı birleşerek, söz birliği ederek derler ki, Hazreti Nuh Aleyhisselam bir delidir. Onun sözüne uyup da ilahlarınızı olan, ilahlarınız olan Ved'den, Suva'dan, Yevus'tan, Ye'uk'tan, Nesr'den asla vazgeçmeyin derler. İnsanlar akıllarını kullanıp da hakkı bulma, bulamadılar. Nefsani duyguların peşine takılarak, kibirlenerek büyüklendiler. Allahu Teala'yı büyük olarak kabullenemediler. Bu dünya alemini ahiret alemine değiştiler. Böylelikle kendilerinin helaklarını hazırladılar.